Ama yani aynı oyunu oynayacağım da ya o oyunu değil, farklı oyun oynayacağım. Çünkü arkadaşlar oyun hatalı. Şimdi onun kopyasını oynayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Tozlu bir yolculuk. Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Yani arkadaşlar benim önceden oynadığım bu. Şimdi bir buna girelim. Birazcık kapatayım. Yani birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar hemen haritamı ayarlayıp oyuna giriyorum ve de yine videoyu açıyorum. Şu anlık görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an başlıyoruz. Arkadaşlar dışarıda bazı mallar var. O yüzden şu an bağırıyor gerizekalılar. Saat kaç oldu? Ben şu an evde video çekiyorum. Onlar mal mal bağırıyor. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza dönelim. Arkadaşlar bu ne? F tuşu M tuşu diyor. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Arabaya bak lan oğlum, araba kurulu. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu oyunlar hatalı mı? Bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Oyuna bakmam lazım. Arkadaşlar bu oyun sanırım sadece bilgisayarda oynanıyor. Bu ne? Yok B tuşuna, yok B tuşuna bas falan diyorlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar koşamıyoruz bile doğru düzgün neredeyse. Yani arkadaşlar bu oyun da bozuk çıktı. Bir daha böyle oyunlar oynamıyorum arkadaşlar. Başka oyunlar oynarım. Neyse görüşürüz.